Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, partisinin meclis grup toplantısında konuştu. Uludere tartışması CHP liderinin de gündemindeydi.
Sayın Başbakan'a bir soru daha. Sen İdris Naim Şahin'in dediğini mi haklı buluyorsun yoksa Hüseyin Çelik'in dediğini mi? Birisi beyaz, birisi siyah. Bu kadar farklı. Kimin yanında duruyorsun sen? Çık onu söyle. Ben şunun yanında duruyorum de. Demezsen kusura bakma, senin o benim haberim yoktur olayına ikinci bir katmer eklenecektir.
Kılıçdaroğlu, Erdoğan'ın Uludere olayından dolayı özür dilemesi gerektiğini söyledi.
Gündem değiştirecek ya, büyük bir ihtimalle o her kürtaj bir Uludere'dir yerine başka bir sözcük vardı ama atladı onu söyledi. Ya da bilinçaltına Uludere yerleşmiş. Ben şimdi söylüyorum. Uludere konusunda açık ve net çıkıp bu milletten özür dilemediğin sürece Uludere olayı senin yakandan düşmeyecektir.
Kayseri'nin Pınarbaşı ilçesinde yaşanan bombalı saldırıya da değinen Kılıçdaroğlu şöyle konuştu.
O aracı niye durduramadınız siz? Bugün bana cevap veriyor. Efendim diyor ya içinde siviller olsaydı ne olurdu? Uludere'ye gidiyorsun, sivilleri öldürüyorsun terörist diye. Teröristlerin arabasına ateş etmiyorsun sivil diye. Buyurun kafaya bakın siz. 100 kilometre giden bir araç Göksu'ndan kalkıyor, Pınarbaşı'na geliyor Kayseri'ye. Yolda durduracak bir bariyer de mi bulamadınız ya? Çivili bir bariyer. Dört tekeri de patlardı, araçta dururdu, giderdiniz, yakalardınız. Efendim diyor, ben bunu izleyeceğiz diyor. Nereye gidiyor? Anlaşıldı, bunların terörle mücadelesi şu. Bomba yüklü araç izlenecek. Nerede gitti, patladıysa, kaç kişi öldüyse ondan sonra da terörle mücadele edecekler. Anlayış bu.